Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sage wall'larını göstereceğim. Bazılarını göstereceğim. Bugün bunu bir seri olarak göstereceğim. İlk öncelikle size Ascent'i göstereceğim. Ascent'te bir saniye. İlk öncelikle yapılması gereken yerlerden biri şura. Çoğu kişi bunu biliyor. Mesela şuraya zıplıyoruz. Hemen. Şimdi bunun ucuna kadar geliyoruz. Sonra burada bir tane nokta var. Cross'umuzu oraya koyup C'ye basıyoruz. C'ye basınca bir daha C'ye basıyoruz. Bu bu tarafa dönecek olacak. Zıplıyoruz. Bu tarafı görüyor. Şu tarafı görüyor. Şurada şu tarafı görüyor. Şu tarafı görüyor. Şu tarafı azıcık görüyor. Yani böyle. İkincisi ise şurayı durdurayım. Hemen kulağım parçalandı. Neyse. Hemen diğerini gösteriyorum. Hemen çıkamadım. Çıkamadım, bir saniye.
Kediyi ezdin lan be.
Hemen çıkılmıyor. İşte buraya çıkıyoruz. Çıkılması lazım da şu an neden çıkmıyor. Neyse boşver. Başka göstereyim. Neresi vardı? Ha, bir de saldıranlarda şöyle bir şey var. Şuraya çıkıyoruz. Bura. Bir de şurayı görebiliyoruz tamamen. Ve az olsun da şurayı. Şuradan şuraya kadar görebiliyoruz. Şimdi size hemen midi gösteriyorum. Midi için ise birincisi Sage için şöyle bir şey. Bunu ben de pek fazla yapmıyorum ama şöyle bakıyorsunuz, çıkıyorsunuz, şuraya sıkıyorsunuz. Adamlar anlamıyor çünkü kapatacağınızı zannediyorlar. İkincisi bir dakika alayım.
İkincisi ise böyle şu uca kadar getiriyoruz. Şuradan şuraya azıcık olsa görebiliyoruz. Şuradan şuraya, şu uca tırmanıyor. Oradan şu uca tırmanacağım. Hemen tırmanayım. Heh. Buraya çıkıyoruz. Ve burayı görebiliyoruz. Hatta bunu biraz daha şey yapabiliyoruz galiba. Rahat gel. Bu duvar içine değil de şöyle de gidebiliyor. Sanırım öyle bir şey de var. Şöyle bir şey diyor. Şöyle zıplıyoruz. Öyle oluyordu sanırım. Ha, yok. Neyse. Bu kadardı. Şimdi size başka bir tane göstereyim. Buradan böyle ya. Böyle geliyorsunuz. Geriye doğru zıplayarak böyle atıyoruz. Sonucuna geliyoruz. Burayı görebiliyor. Şurayı göremiyor ama şöyle bakabiliyor. Şimdi hemen A'yı gösteriyorum. A ise şurası var. Zıplayabilir miyim bilmiyorum. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Bu da şansa göre. Ben bir keresinde yapmıştım da neyse. İkincisi şu var. Neyse. Şuraya koyuyorduk galiba. Şuraya bir yere koyuyorduk. Şuraya koyuyorduk. Adamlar bizi üstte sanıyor ama biz buradayız. Öyle bir şey vardı. Bir de bunun şeyi var. Zıplayarak da yapabilirsiniz. Şöyle. Böyle yapabilirsiniz. Ve burada pusabilirsiniz. Hatta şey deneyeyim.
Buradan şöyle zıplayıp böyle de vurabilirsiniz. Şimdi size buranın saldıranları göstereyim hemen. Hemen şöyle yapıyorduk. Şöyle yapıyorduk. Buraya zıplayabiliyorduk eskiden. Bir deneyeyim. Eskiden buraya zıplanıyordu. Zıplanmıyor. Bir de şey var. Şuraya çıkıyoruz. Bu kadar değil yani. Bu kadar küçük olmasın da biraz daha büyük. Yani şuradan şöyle zıplayınca şu kadar falan gelebiliyor. Oo, daha demin bir şey gördüm. Neyse ben çayımı içeyim 2 dakika. Hemen şimdi mid'e geçiyoruz. Mid'de saldıranlar tarafı. Birincisi şöyle yamuk. 1, 2, 3, 4. Buradan buraya atlıyoruz. 1, 2, 3. Sonra buradan geri atlayamadım. Neyse. Diğeri ise bu. Buraya geçiyoruz. Buradan burayı görebiliyoruz. Burayı zaten pusabiliyoruz. Bir de bura. Bu bir seri olarak olacak arkadaşlar. Yani birkaç tane map var. Hepsini hatırlamam şu anda mümkün değil ama birkaç tane map var. Yani hepsini videosunu çekmeye çalışacağım seri olarak. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Ve bay bay. Şuraya da çıkayım son kez.
Oh. Aa, oyun dondu. Oyun kasıyor. Hah, bir şuraya çıkmayı deneyeyim. Sınıra geldim. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.